Merhaba arkadaşlar. Bugün 2 sene üst üste reversi il birincisi olan Muhammed Anıl ile reversi oynayacağız. 9-11 Haziran tarihlerinde Kayseri'de düzenlenecek Türkiye turnuvasında ilimizi temsil edecektir. Şimdiden kendisine başarılar diliyorum. Reversi ya da Othello adıyla bilinen oyunumuz 8'e 8'lik kare zeminde oynanan 2 kişilik bir oyundur. Başlangıç pozisyonumuz bu şekilde. Bir yüzü siyah, diğer yüzü beyaz olan toplam 64 pul ile oynanıyor. Oyunun amacı ise rakip taşı kendi taşlarınız arasına alarak aynı renge çevirmektir. Çapraz, yatay veya dikey şekilde rakibin taşını kendi renginize döndürebilirsiniz. Yatayda, dikeyde ya da çaprazda kendi taşlarınızı arasına aldığınız bir ya da birden fazla taşı kendi renginize çevirebilirsiniz. Başlangıç pozisyona geçelim ve oyunumuza başlayalım. Kura çekerek oyuna başlayacak oyuncuyu belirliyoruz. Kurayı kazanan siyah rengin sahibi olarak oyuna başlar. Reversi oyununun belli başlı kuralları vardır. Boş oyun platformu ile oyuna başlanılmaz. Rakipler farklı renkte oyun taşını kullanmalıdır. İlk hamle her zaman siyah renkli taşın sahibindedir. Siyah rengi kullanan oyuncu oyuna küçük bir avantajla başlamış sayılır. Eğer rakibin taşını döndürecek hamleniz yoksa pas demelisiniz. Oyun tahtasının alakasız her yerine taş koymak yasaktır. Taşları aynı yöne dizmeniz gerekmektedir. Oyunda rakibin hamlelerini sınırlandırmak serbesttir. Bunun için kendi stratejinizi kullanabilirsiniz. Ve her hamlenizde rakibin taşını çevirmelisiniz. Aksi takdirde o hamle geçersiz sayılır. Reversi oyunun ne gibi faydaları vardır? Zeka gelişimine olumlu bir etkisi vardır. Özellikle çocuklara tavsiye edilir. Dikkati ölçer, uzun süre odaklanma yeteneğini geliştirir. Pratik ve hızlı düşünmeyi olumlu etkiler. Olaylara farklı açılardan yaklaşmayı öğrenir. Hafıza gelişimini olumlu etkiler. Stres seviyesini azaltır.
Ve oyunumuz bitti. Şampiyon olmanın hakkını veren Muhammed Anıl oyunu 47-17 kazandı. İnşallah Türkiye turnuvasından da derecelerle döner. Hoşça kalın.